Tekrardan merhabalar. Bir saniye. Benim yine hop hop. Evet. Selamlar YouTube. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tekrar Anor Londo kısmından devam ediyor olacağız. Bonfire'ımız arkamızda. Önümüzde bir asansörümüz var. Güzel tarafı, bunu aktive etmek için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Asansörümüzde aşağıya indiğimizde eski bir arkadaşa denk geliyor olacağız. Kendisi bize selam vermek için var gücüyle koşuyor olacak. Evet, Gargoyle'ların altın armorlu olanları. Bu arkadaşların da kuyruklarını keserseniz aynı şekilde Gargoyle Tail Axe alabilirsiniz. <clears throat> Şu an hani aynı zamanda bu karakterle karşılaşıyor olmamız bir noktada da şey demek. Yani sen artık of çok yanlış zamanda attım. Bir nevi yani sen artık bu karakterlerle normal bir mob muamelesi gösterecek kadar güçlüsün. Ya da güçlü olmalısın buraya geldiğinde. Bunu ifade ediyor olacak. Gargoyle Tail Axe aldık. Halberd'ı aldık. Gargoyle Helm'i aldık. Shield <laughs> ne var ne yok kendisine ait her şeyi düşürmüş oldu. Gargoyle Helm güzel kafalıklardan bir tanesidir. Çok ağır değildir. Yani biz de takabiliriz. 3.5 ağırlığı var. Statları falan falan güzeldir. Eğer ki boss fight'ta düşürmüşseniz kullanabilirsiniz. Şurada solda düştükten sonra dümdüz gidersek burada bir sandığımız olacak. Buradan Demon Titan Knight'ımızı alıyoruz. Şimdi Anor Londo'nun yani burada takip edeceğimiz yola dair neden buradan gittiğimizi belki ifade etmekte fayda var. Şöyle ki Anor Londo'da biz bir kaçak gibi giriyoruz. Yani aslında buraya girmemiz istenmiyor veya beklenmiyor. Doğal olarak biz buraya bir nevi bir hırsızın eve girmesi gibi giriyoruz. O yüzden bu çatı kısmından ilerliyor olacağız. Aşağı taraftaki çatı kısmından yukarı doğru ilerliyoruz. Sağ tarafta bir pencere var. Bu pencere bir önceki videoda bahsetmiş olduğumuz Iron Tarkus tarafından kırılarak açılıyor. En azından öyle olduğuna inanıyoruz. Yani lore anlamındaki şeye. Daha sonrasında devam ediyoruz. Amanın amanın. Oyunun en gıcık mobları olduğunu düşündüğüm moblar bunlar. Hayvanlardan sonra tabii ki. Buradan yukarı çıkıyor olacağız.
Şimdi burada kalkanınızı elinize alın. Hangi kalkan olduğunun pek bir önemi yok. Burası dar bir bölge. Dar yollardan ilerliyor olacağız. Bu arkadaşların rahatsız edici olmasının birçok sebebi var. Çok basit saldırılar uzaktan size saldırabiliyorlar. Sizi bunu aşağı düşürebilirler. Sizi düşürebilecekleri gibi kendileri de burada aşağı düşebiliyor. Demeye kalmadan kendisini aşağı atmış oldu arkadaş. Sevindirici. Camı Iron Tarkus'un kırdığını düşünmüyor olmamızın sebebi tam şu köşede alt tarafta Iron Tarkus'un armor setini lootlayabiliyoruz. Lore olarak da inandığımız şey kendisi buradan ilerlerken başaramıyor ve aşağı düşerek ölüyor. Biz onunla aynı kaderi paylaşmamak adına düşmemeye çalışacağız. Burada ortaya gelip şu zincire bir kere vurursanız buradaki ahize aşağıya düşecektir. Ve üzerindeki item'ı lootlama imkanımız olacak. Aşağıya gittiğimiz zaman yavaş yavaş ilerleyin. Aceleci olmanın hiçbir katkısı yok. Koşabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Yani yavaş ilerlemezseniz düşeceksiniz gibi bir kaide yok. Size eğer ki bu bıçaklar atmaya başlarlarsa dikkatli olun. Bu arkadaşlar kesmenin en kolay yolu veya bundan kurtulmanın en kolay yolu tam bu köşede şu nasıl diyelim buna, çeyrek çemberimsi olan alanın çeyreğini bekleyip kalkanınızı hazırlayın. Onlar genelde gelirken üzerinize atlamaya çalışacaklardır veya buradan geçerken oyunun bug'ı olarak düz ilerleyip sola dönmek yerine çapraz yürümeye çalışıp aşağı düşeceklerdir. Bundan faydalanabilirsiniz. Düşmemeleri durumunda tabii ki iş biraz daha zor bir hal alabiliyor. Burada tam bu noktada yapabileceğiniz birkaç şey var. Birincisi direkt sağa doğru koşup ileri atlamaya çalışabilirsiniz. Başarma imkanınız var. Bu arkadaşlar dikkat edin. Size saldırdıktan sonra saldırmaya çalışın. Evet. Çok fazla vurdukları için biraz tehlikeliler. Eğer ki staminanız yetersiz kalırsa sizi öldürebilirler. Throwing Knife düşürdü. Sol taraftaki heykel Gwynevere karakterin heykeli. Açılış sinematiğindeki Gwyn'in kendisi kızı. Bu karaktere denk geliyor olacağız. <clears throat> Anor Londo'nun ilerleyen yerlerinde. Buradan merdivene gelip merdivenden aşağı iniyoruz. Dediğim gibi en son bize saldıran Painting Guardian'larla uğraşmak istemiyorsanız, bunlara Painting Guardian deniliyor. Onlarla uğraşmak istemiyorsanız şuradan hızlı bir şekilde koşup bu platforma atlamaya çalışırsanız, çalışmayı yani daha sonra çalışırsanız da başaracaksınızdır büyük ihtimal. Hani çalışma opsiyonunuz var, aklınızda bulunsun. Şimdi burada bu Fogate'den geçiyoruz ve Anor Londo'nun bir düzenine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu mekanizma bizim oyunun genelinde kullanacağımız, Anor Londo özellikle dolaşırken kullanacağımız bir mekanizma olacak. Bu platformu hareket ettirerek döndürüp yukarı ve aşağı gitmesini sağlayabiliyoruz. Şu an ki gelmiş olduğu konumda Anor Londo Bonfire'ından çıkıp düz ilerleyerek hareket edebileceğimiz bir konuma gelmiş oluyor. Bu arkadaş aşağı indikten hemen sonra bizi karşılıyor. Kendisini rahat bir şekilde öldürebiliriz. Sorun olmayacaktır. Artık bunlar için damage'ımız oldukça yeterli. Şimdi buradan düz devam etmeden önce ben kolu bir kez daha ittirmek istiyorum. Buradan daha öteye ittiremezsiniz kolu. Hani eğer ki deneme niyetiniz varsa şimdiden söyleyeyim. Öncelikle şu taraf şuradan bir tane kapıya giriyor olacak. Burası bizim az önce üstünde yürüdüğümüz yerin alt katı. Şu an oraya gitmiyor olacağız. Henüz orayla bir işimiz yok. Ama elbet yolumuz oraya düşecek. Orası şimdilik dursun. Bunu bir kez daha aşağı ittirmiş olmamın temel sebebi aşağıya inip buradaki bonfire'ı açmak. Karşıda da burası, bakayım ismini yazacak mı? Yazmasa ben söyleyeyim. Yazmadı. Darkmoon Room diye geçiyor. Bu aslında bir illüzyon duvarı. Açılış karakterindeki, açılış sinematindeki Gwyn karakteri burada gördüğümüz, onun bir heykeli var. Bu duvarı açmak için bir yüzüğe ihtiyacımız var. Yüzüğü oyunun biraz daha ilerisi bir bölümünde elde ediyor olacağız. O yüzüğü aldıktan sonra yüzüğü buraya takıp buraya bakarsak bu illüzyon duvarı kaybolacak. Diğer illüzyon duvarına farklı olarak saldırarak bunu yok edemiyoruz. Burayı yakmış olmamın temel sebebi ise bu bonfire Fast Travel özelliğini açtığımızda Fast Travel'a gelebileceğimiz bir bonfire olacak. Buraya daha hızlı gelelim diye açmış bulunuyorum. Darkmoon Tomb. Darkmoon Room diye Darkmoon Tomb odası orası. O heykelin arkasında da bir başka Covenant ve aynı zamanda bir başka opsiyonel boss bulunuyor. Hem Covenant'ı hem opsiyonel boss'u sizlere gösteriyor olacağım yeri geldiğinde. Şimdi tekrar bunu orta kısmı aldık. Sana 3 tane safhası var. Daha fazla çeviremiyorsunuz. Orta kısmı aldıktan sonra şu büyük merdivenlerden ilerliyor olacağız. Düz bir şekilde karşıya doğru. Burası oyunun veya Anor Londo bölümünün en rahatsız eden, belki de en fazla sizi rage'e itecek bölümü olabilir. Şimdi burada iki tane Tower Knight tarzı arkadaşımız var. Bunlar çok fazla vuruyorlar. İşin güzel tarafı biz de onlara bol bol vurabiliyoruz. Aklımızda olsun. Olur da ben vurdum ama damage'ım Gözükmedi derseniz kalkanına herhangi bir açıdan vuruyorsanız damage vuramıyor olabilirsiniz. Yani kalkanına buradan vurmak veya savururken kalkanına çarpması ona damage vurmayacaktır. Şimdi sol tarafta yine bir kapı var. Oradan ilerleyemiyoruz. Sağ taraftan ilerlememiz lazım. İlk gelişinizde eğer ilk kez oynuyorsanız buradaki yaratıkları öldürerek gitmenizi tavsiye ederim. Tek tek çekmeye çalışın. Hani biraz yaklaşmanız yeterli. Kendisi daha sonra size doğru gelecektir. Bu arkadaşlara saldırmak için yanlarına giderek vurmanız lazım. Biraz mesafeleri ayarlamak zor olabiliyor. Ellerinde kullanmış oldukları mızrak Demon Spear diye geçiyor. Oyundaki en iyi mızraklardan bir tanesidir. Elektrik damage'ı vuruyor olur. Şayet düşerse belki gösterebilirim. Evet, yan tarafta bir tane daha var. Gördüğünüz gibi bana vurduğu zaman ben hem elektrik damage yiyorum hem de normal fiziksel damage yiyorum. Bir tanesi <laughs> solda arkaya giderken aşağı düşmüş oldu. Rare drop'tur. Her öldürdüğünüzden çıkmayabilir. Bu merdivenden hızlı bir şekilde aşağıya inin. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Aynı zamanda gösterme imkanım olacak. Bir sebepten ötürü az önce canım gitti orada ama neden bilmiyorum. Şu arkadaşı hızlıca kesin. Arkanızda bir tane daha var. Ona dikkat edin. Evet. Şu an sağ tarafıma düşen <clears throat> ve şu an beni vuran bu oklar orayı hızlıca geçin demiş olmamın sebepleri. Ya inanılmazsın şu an. Hop. Ya bu sürekli olarak arkaya kaçtığı için öldürmesi çok <laughs> rahat olmayabiliyor. Şimdi hemen şurada tam kafa hizamın üstünde bir tane okçu var. Belki görebiliyorsunuzdur. Aynısından bir de hemen sol tarafımızda bir tane bulunuyor. Şimdi bizim burada bizden yapmamız istenilen şey şu. Bu oklar biraz güdümlü bu arada. Direkt gittikleri kısma, yani yöne gitmiyor olabilirler. Koşarak buradan ilerlemeniz lazım. Buraya gelin. Burası rahat bir şekilde durabilirsiniz. Eğer ki arkadaki yaratıkları öldürmediyseniz az önce atmış oldukları elektrikleri atmaya devam ediyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Burada saplandıktan sonra ok çıkıp ilerlemeye çalışın. Buradan çıkıyor olacaksınız. Mümkünse koşarak çıkın. En büyük yardımcınız sesler. Yuvarlanın, buraya gelin ve düşüp aşağıya ölün. <laughs> Böyle olmaması gerekmiyordu. Neden ve nasıl oldu bilmiyorum ama normalde duvarın köşesinde gitmeniz durumunda okları artık duvara vuruyor olmalıydı. Hitboxlar noktasında bir sorun yaşadık sanırsam orada. Ve ok duvara vurmak yerine bize vurdu.
En gıcık tarafı da orasıdır. Anor Londo bölgesinin o okçuları geçmektir. Yani kolayca geçmenin yolunu göstermeye çalışacağım. En kolay geçmenin yolu o köşeye doğru gidip oradan sonra orada bekleyeceksiniz. Sağımızdaki okçu ok ve yay kullanmaktansa silah ve daha kılıç ve kalkan kullanmaya geçiyor. Kılıç ve kalkan kullanmaya geçtiğinde biraz geriye gideceğiz. Geriye gitmemiz durumunda bize yaklaşmaya çalışacak. Çalışırken de aşağıya düşüp ölüyor olacak. Doğal olarak o noktayı hızlı bir şekilde geçiyor olacağız. Dikkatli olmamız gereken şey arkamızdaki okçunun attığı okların sesini dinlememiz lazım. Şayet tam o köşede beklerken arkadaki okçunun esas oku gelirse aşağıya düşebiliriz. Şimdi burayı tekrar tekrar yaparken veya ilk oynayışınızda buradaki bütün yaratıkları öldürmek istemiyorsanız, damage'ınız az kalmışsa şu an yaptığım gibi ilerleyebilirsiniz. Biraz daha hızlı ve skipleme üzerinde bir yol olacak. Buraya geldiniz. Burada yapmanız gereken şey sağdan gidin. Şu arkadaşı baitleyin, yuvarlayın. İşte o ataktan kaçmaya çalışın. Çünkü o atak her türlü yapacak o karakter. Yuvarlana kaçmaya çalışın. Arkanıza onu yediniz. Bir tanesi için buradan devam edin. Solunuzda yine var. Arkanızda bir tane karakter var. Koşun. Sesleri dinlemeye çalışın. Evet. Yıldırımı duyduğunuzda yuvarlanın. Buradan gidiyoruz. Kaldığımız bölgeye geri geldik. Merak etmeyin, o arkamızda skiplemiş olduğumuz yaratıklar bize burada saldırmazlar. Evet, normalde böyle olması gerekiyordu. Ve bu arkadaşın elindeki ok ve yayı artık bırakması lazım. Kendisini parrylemek en kolay yöntem. Parryleyebilirsiniz. Parryleyin, parryleyin, parryleyemezseniz normal bir şekilde saldırıp öldürmeye çalışmaya devam edin. Tam bulunduğumuz o noktada arkadaki okçu bize vuramıyor. Şu sütun, tam kılıcımın ucunda kalan sütun bunu engel oluyor. Estus içme imkanınız pek olmayacaktır. Ölmeden öldürmeye çalışın. İlla ki Estus içmeniz gerekirse arkadaki okçuyu yine bloklayacak şekilde şu an tam kafamın üstünde olan sütunla buraya çıktığımız yol arasına gidip orada hızlı bir şekilde Estus içip tekrar buraya gelerek savaşmaya çalışın. Öldürdükten sonra tekrar bir Estus'umuzu yudumlayıp şuradan aşağı atlıyoruz. Kapımızı açıyoruz.
İçeri girdikten sonra hiçbir yere gitmeden önce sol taraftaki kapıyı açın ve tanıdık bir yüzle karşılaşın. Aynı zamanda Bonfire'a gelmiş olmanın ferahlığını yaşıyor olacağız. Yine Vitality'yi arttırıp 25 yaptım. Kendisiyle burada bir konuşun.
Smooth summoning us at any time you see my brilliantly
Beni tekrar istediğin zaman summonlayabilirsin şeklinde konuşuyor. Yani bize yine yardımını sunuyor diyebiliriz. Ben konuşmak istiyorum ama aşağı attık. Burada diyaloğunu tüketebilirsiniz. Kendisi hala güneşinin arayışında. Şimdi karşıdaki kapıyı açalım. Burada yine bir tane Silver Knight var. Silver Knight'ları kesmenin en kolay yolu parry atmaktır. Parry atamıyorsanız etraflarından dolanıp vurkaç yaparak öldürebilirsiniz. Burada bir tane sandığımız var. Sunlight Medal. Bunlar Covenant itemlarıdır. Oyun içi direkt bir kullanımları yok. Covenant'lar üzerinde o Covenant'la olan ilişkinizi arttırmak için kullanabilirsiniz. Silver Knight'lar hani dediğim gibi aynı zamanda yani parry ile öldürmeye kolay olduğu halde aynı zamanda parry çalışması yapmak için de güzel moblardır. Şimdi burada bu gelmiş olduğumuz yerde burada burası gizli bir kapı. İllüzyon duvarına sahip. Saldırabilirsiniz, yuvarlanabilirsiniz, size kalmış. İçeri girdikten sonra merdivenden aşağı inin. Burası biraz karanlık bir yerdir ama çok sıkıntı değil. Sizin ışığınız etrafı aydınlatacaktır. Şimdi burada Havel'ın setini alıyor olacağız. Zamanında kendisini öldürmüştük. Bizi bir vuruşta öldüreceğini ifade ettiğim karakter de bu. Bu oyunda giyebileceğiniz en iyi zırhlardan bir tanesi. Çok ağırdır. Giymeniz durumunda rahat rahat hareket edemezsiniz. Ama birçok damage'ı bloklama imkanınız olur. Aynı zamanda buradan Dragon Tooth'u aldık. Bu da Havel'ın kullanmış olduğu ejderha dişi silahı. Yan yana olan ikili sandıklarda bir sorun olmaksızın, yani bu ikili sandıkları bir sorun olmaksızın lootlayabilirsiniz. Fakat burada bir tane mimik sandık var. Bu sefer de elimizdeki Claymore'la direkt keselim. Silah değiştirmekle uğraşmayalım. Pat. Hiçbir hamle yapmasına izin vermeksizin kendisine saldırıp saldırıp öldürüyoruz. Bir öncekinden farklı olarak öldürmeden önce item'ını lootlamadığım için öldükten sonra tutmuş olduğu item'ı düşürüyor oluyor. Occult Club bu oyunun yine yüksek damage vuran biraz daha böyle çakmaktaş devri <laughs> saldırı silahlarından bir tanesidir. Occult Club'ı aldık. Kalkanımızı tekrar elimize aldık. Buradan dışarı çıkıyoruz. Şöyle yapalım. Üst tarafları keşfetmeden önce tekrar bonfire'ımıza gidelim. Bonfire'ı dinleyelim. Ve bir sonraki videoda üst tarafta keşfedelim.